Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bu video, bugünkü video arkadaşlar, sıradan bir video değil. Açıp da arka fonda dinleyeceğin bir şey hiç değil. Bu kulağını da kalbini de açmadan geçebileceğin bir şey de değil. Çünkü bugün konuşacaklarım sadece birkaç günün ya da ayın değil, yıllardır içimde demlenen birikimin dışa vurumu diyelim. Ama konuya girmeden önce arkamdan dolanıp laf sokmaya çalışan, zihin oyunlarıyla yön çizmeye çalışan ve kim olduğunu tek tek bildiğim ama burada isim vermeyeceğim bazı zat-ı muhteremlere birkaç kelamım olacak. Kim üzerine alınıyorsa zaten biliyordur. O söz onadır. Çünkü söz yerini bilir. Biz de yerini bilerek söyleriz. Beni en başından beri tanıyanlar iyi bilir. Ben ne gökyüzüne bakarken başkasının gözünden yorum yaptım ne de bir grubun hoşuna gider mi diye sustum. Gün geldi bir videoda hükümetçi dediler malumunuz. Başka bir videoda muhalif damgası vurdular. Oysa ben bu göğün de bu toprağın da çocuğuyum. Ne birinin maşası oldum ne de ötekinin piyonu. Ben ne alkışla büyürüm ne de linçle küçülürüm. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demek benim mesleğim değil arkadaşlar, karakterimdir. Siyaset yapmadım, yapmam da. Çünkü siyaset çıkar işi. Benim çıkarım yok. Koltuk derdim hiç olmadı. Olmayacak da. Ben bu ülkenin sokağında büyümüş bir çocuğuyum. Dumanlı simit yedik. İs kokan pazarda büyüdük. Ne zengin sofrası gördüm ne de ekmeği tuza bananları unuttum. Ben halkım, halka dair konuşurum. Kalbim de, sesim de, alnım da oraya kayıtlıdır. Peki, tehditler mi? Tehdit. Olmaz mı? Önce tatlı dille geldiler bazıları. Gel bizimle çalış dediler. Reddettim. Sonra tehdit dili geldi. Ama ben o bakışın arkasındaki korkuyu da, teklifin arkasındaki planı da tanırım. Açık konuşayım. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Çünkü ben bilirim ki ne geçim patrona bağlıdır ne de hayat devlete. Konuşmamı da susmamı da yalnızca Allah belirler. O yüzden kimin ne dediği, ne teklif ettiği, neyle tehdit ettiği umurumda değil. Kalbimde onlara yer yok, zihnimde onlara açık kapıda hiç olmadı. Rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in dediği gibi siz vurdunuz da biz ölmedik mi? Hele hele son günlerde bazı astrolog geçinen arkadaşlar da konuşmuş. Devlet, sistem, siyaset anlatıyor demişler benim için. Evet, anlatıyorum. Çünkü halk artık sadece Venüs üçgen yaptı mı, sevgili gelecek mi diye merak etmiyor. Halk çocuğunu okutamıyor, geçinemiyor, memleketin nereye gittiğini anlamaya çalışıyor. Bu halka hala enerjiler geri geliyor, aydınlanıyoruz, gök kapısı açılıyor, uçuyoruz diyenler kusura bakmasın. Ama ben o kafada değilim. Ben suya sabuna dokunmadan yorum yapan, Herkesi memnun edeyim diye cümlelerimi yontanlardan hiç değilim. Beni herkes sevsin gibi bir hedefim olmadı. Hatta çok net söyleyeyim, eğer bir gün beni herkes seviyorsa mutlaka bir yerde gevşemişimdir. Ben ışık, beden, Sirius, galaktik kapı zırvalarıyla halkı uyutmaya çalışan bir astrolog değilim. Bu kanal o kanallardan değil. Burası ruhunu uyandırmak isteyenlerin yeri. Burası gerçeklerle yüzleşmeye cesareti olanların mekanı. Çünkü bazen gerçek rahatlatmaz, bazen can yakar. Ama şunu bil, acı da olsa gerçek her zaman iyileştirir. Biri yazmış, bu konuşurken acaba ne dediğini kendi anlıyor mu? Vallahi tam da duymak istediğim şey bu. Çünkü ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Hem de uzun zamandır. Anlamayan varsa o zaten bu kanalın ne olduğunu hiç anlamamış demektir. Ben konuları süsleyip herkes anlasın diye anlatmam. Bu üslubu özellikle seçiyorum. Çünkü bu kanal 5 saniyelik realist videolarla bilgi topladığını sananlara göre kurulmadı. Sirius'tan ışık bekleyen, gökyüzü bana ne hediye verecek diye düşünenlerle işimiz yok. Ne gündemi bilirler, ne meseleyi anlarlar, ne de bizi. O yüzden dert etmiyorum. Hatta tam tersini anlamasınlar diye böyle anlatıyorum zaten. Çünkü bu kanal herkese hitap etmez. Burası gerçekten arayanların yeri. Geri kalanı da istediği gibi düşünsün. Biz işimize bakarız. Şimdi izninizle konuya geçelim. Çünkü gökyüzü artık susmuyor ve biz de susmayacağız. Şimdi dostlarım, mevzu derin. <clears throat> Gökyüzü şu anda öyle bir şeyler söylüyor ki sadece kişisel hayatlarımızı değil, devletin kendisini, sistemin ruhunu, halkın yönünü bile değiştirecek bir döngüye işaret ediyor. Satürn ve Neptün Koç burcunda kavuşuma doğru gidiyor. 2026'nın Mart ve Nisan aylarında bu kavuşum kesinleşiyor. Ama etkisi çoktan başladı. Bu kavuşum bir araf anıdır. Ne tam geçmiştesin ne de geleceğe geçmişsin. Her şey yanıyor ama henüz hiçbir şey kül olmamış. İşte tam bu ara geçişte Türkiye'nin kaderiyle ilgili konuşacağız. Ve bak açık söylüyorum, bu söylediklerimi iyi not alın. Çünkü bu tarih geldiğinde bu adam söylemişti demek için değil, hazırlıklı olmak için konuşuyoruz. 2026 Mart sonu Nisan başı. Güneş Koç'ta, Mars Koç'ta, Satürn ve Neptün Koç'ta. Böyle bir kavuşum 165 yılda bir olur. Yani buradan çıkacak öngörü sadece bir yılın değil, bir milletin yönünü çizer. Bu gökyüzü bir tek şeye bağırıyor. Türkiye'de liderlik sarsılıyor. Ama bu sarsılma bir düşüş değil. Bu bir yeni dönem hazırlığı. Gökyüzü diyor ki eski kurgu bitti. Yani oyunu kim kuracak? Bu transit altında ya mevcut lider otoritesini yeniden yapılandırır ya da yepyeni bir lider figürü ortaya çıkar. Dikkat edin, bu dönemde televizyonlara çıkan, halkta bir anda etki yaratan bu kim ya dedirten yeni yüzler olabilir. 2026 25 Mart'tan 19 Nisan'a kadar Türkiye'de liderlik meselesi gündemin kalbine oturacak. Ve bazıları o koltuğun artık eski enerjiyi taşımadığını anlayacak. Bu bir tahmin değil, bu bir gökyüzü emri. Ama durun, asıl sert şey şimdi geliyor. 2025 Ekim ayına gelin. Güneş Akrep'te, Mars Akrep'te, Satürn Balık'ta 26 derece. Bu açı net bir şekilde bastırılanın ortaya çıkmasını gösteriyor. O dönem gökyüzü diyor ki bazı yapılar ifşa edilecek. Gizli ittifaklar çözülüyor. Ve net konuşuyorum arkadaşlar. Bu tarihte devletin bazı cemaatlere gözdağı verdiğini, özellikle Süleymancılar gibi belli odaklara dair medya yansımalarının ve operasyon sinyallerinin ortaya çıkabileceğini öngörüyorum. Bu bir varsayım değil. Transitin karakteri bunu bağırıyor. 15 Ekim'den 30 Ekim'e kadar süreçte gizli kalmış şeyler konuşulmaya başlanacak. İçeriden çözülmeler, itiraflar, hatta bazı isimlerin sızdırılması gündeme gelecek. Ve bu halk ilk kez devletin o tarafa gözünü diktiğini somut olarak hissedecek. Ve şimdi 2026 Nisan ortası Mars Koç'ta, Satürn Koç'ta, Neptün Koç'ta. Bu ordu transiti, yani askeri yapılar, güvenlik teşkilatları, polis, jandarma, istihbarat, devletin koruma kalkanı neyse o alanda radikal bir yeniden yapılanma başlar. TSK içinde görevden almalar, rotasyonlar, belki çok üst düzey bir değişim. İşte bu tarihlerde bu konuşulacak. 13 Nisan ile 25 Nisan arasında halk anlamasa da devlette çok ciddi hamleler atılacak. Bu işin görünmeyen tarafı büyük. Eğer bir şeyleri temizlemek istiyorsan önce içeriden başlarsın. Ve bu gökyüzü diyor ki içeride temizlik başlıyor. Ama sadece içerisi değil. 2026 Şubat Mart arasında Plüto Kova'ya geçmiş. Satürn, Neptün Koç'ta yaklaşımda. Bu açı şunu der. Gerçekler açığa çıkıyor. Artık hiçbir şey saklı kalmayacak. O tarihte bazı belgeler, görüntüler, itiraflar patlayabilir. Belki devlet içinde değil ama dışarıdan gelen sızdırmalarla kamuoyu büyük şoklar yaşayabilir. Cemaat bağlantılı vakıflar, yurt dışı ilişkileri, paralel yapılanmalar, bunların bazıları ilk kez alenen konuşulacak. Ve göreceksiniz o belgeler sosyal medyada dolaştığında bunu biri yıllar önce söylemişti diyenler çıkacak. Şimdi geliyoruz çok kritik bir tarihe. 19 Nisan 25 Mayıs 2026 Jüpiter Yengeç'te, Satürn Neptün Koç'ta. Bu sistemsel değişim transiti. Burada anayasa değişikliği konuşulabilir. Ama öyle sadece madde güncellenmesi değil arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bu dönemde rejim tartışmaları fitillenebilir.
Yeni Türkiye söylemi başka bir boyuta geçebilir. İktidar yeni sistem için halkı ikna etmeye çalışır. Meclis çatısı altında kavga büyür ve bu değişimden sonra hiçbir kurum eskisi gibi çalışmaz. O kadar sert bir enerji var ki burada ya sistem kendini günceller ya da halk sandığı bekler. Bu dönem anayasa için çok kritik. Şimdi dostlar, meseleyi sadece devlet kadrolarındaki değişimle sınırlı sanmayın. 2025 Temmuz-Ağustos dönemine geldiğimizde gökyüzü çok başka bir şeyler söylüyor. Mars terazide, Plüto kovada, Uranüs boğada 29 derecede dayanmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Toplumda bıçak kemiğe dayanıyor. Bu bir halk hareketi transit. Sokağın sesi artık sosyal medyayla yetinmiyor. İnsanlar gerçek anlamda sokağa çıkma eşiğine geliyor. Bu dönemde zamlar, ekonomik çöküş ya da sosyal adaletsizlik patlamaya neden olabilir. 15 Temmuz ile 10 Ağustos arasında Türkiye'de büyük bir tansiyon yükselmesi yaşanabilir. Gençler ayakta olabilir. Devlet tarafı daha sertleşebilir. Güvenlik güçleri daha belirgin hale gelebilir. Yani burası sıcak temas ihtimalinin olduğu bir geçiş. Ve bakın burası çok net. Bu transit altında provokasyon da yapılabilir. Yani biri halkı galyana getirmek için plan yapmış olabilir. Buraya dikkat edin. Çünkü gökyüzü sadece doğal patlamaları değil, organize edilen, yönlendirilen krizleri de işaret eder. Bu yüzden bu dönemde sadece halk değil, halkı yönlendiren odaklar da konuşulmalı. Çünkü bazı şeyler kendiliğinden gibi görünür ama aslında senaryosu çok önceden yazılmıştır. Ve bu sefer sahnede kimlerin olduğunu herkes görecek. Şimdi başka bir dosya açalım. 2026 Mart ayı Satürn, Neptün, Mars, Merkür hepsi Koç'ta, Ay Balık'ta. Burası tam anlamıyla bir ruh devrimi transiti. Gençler artık eski ezberleri bırakıyor. Artık sadece ekonomik kriz, işsizlik ya da eğitim değil. Ben kimim? Bu sistem bana ne yapıyor? Ben neye hizmet ediyorum diye sorular artıyor. Ruhsal uyanış başlıyor. Ama bu öyle tütsü yak, enerji yükle tarzı değil. Bu sorgulama sistem karşıtı bir bilinçle beraber geliyor. Yani birey önce sistemden ruhsal olarak kopuyor, sonra zihinsel olarak karşı çıkıyor. Bu transit tam anlamıyla yeni bir bilinç neslinin doğuşunu gösteriyor. Yani 13-26 Mart 2026 arasında bu ülkede yeni bir zihin frekansı aktif hale gelebilir. Ve açık konuşayım, bu nesil bugüne kadar ya susan ya da sisteme entegre olan gençlerden farklı olacak. Konuşacak, hesap soracak ama bunu klasik yollarla değil, yeni araçlarla yapacak.
Dijitalde, kültürde, inançta, sanatta başka bir frekansta çalışacaklar. Ve onları anlamayanlar bunlar isyankar diyecek. Halbuki bunlar artık kalıba sığmayan ruhlar. Ve bu gökyüzü bu ruhları doğuruyor. Şimdi sıkı durun. Çünkü şimdi anlatacağım şey gökyüzünün merkezinde kocaman bir ünlem işareti gibi duruyor. 2026'nın ortasına doğru ilerledikçe Türkiye'nin doğum haritası Satürn karşıtlığına giriyor. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Bu devletin ruh haritasının yeniden yazılması anlamına geliyor. 1923'te bu ülke hangi niyetle kurulduysa işte şimdi o niyetin üzerinden 100 yıl geçti ve evren yeniden tanım yap diyor. Bu çok büyük bir şey arkadaşlar. Bu sadece bir siyasi değişim değil. Bu devletin kendine ben kimim sorusunu sorması. Rejimin, sistemin halkla olan ilişkisinin yeniden kodlanması. Bu dönemde yapılacak her hamle gelecek 40 yılın ruhunu belirleyecek. O yüzden bu dönem susanların kaybettiği bir dönem olacak. Çünkü gökyüzü bağırıyor. Ya yeniden doğ ya tarihin mezarlığına gömül. Ve şimdi başka bir derin yere daha giriyoruz. 2026 baharında göç politikaları, vatandaşlık yasaları, kimlik tanımları çok sert gündeme gelecek. Çünkü gökyüzünde Jüpiter, Satürn, Neptün arasında kare açı oluşuyor. Bu açı kimsin, nerelisin, hakların ne sorularını tetikler. Bu devletin sadece kendi insanını değil, ülke içindeki diğer yapıları da sorgulaması anlamına geliyor. Bu açıdan bakınca o dönem Türkiye'nin içinde yaşadığı göçmen meselesi daha da alevlenir. Ve açık söyleyeyim, yeni vatandaşlık düzenlemeleri, belki geri gönderme politikaları, hatta toplumsal olarak çatışmaya dönüşebilecek kimlik tartışmaları yaşanabilir. Devlet artık sırrını, kimliğini, aidiyetini yeniden çizerken halktan da pozisyon almasını isteyecek. Ve o zaman herkesin cevabı netleşecek. Sen bu ülkenin neresindesin? Ve şimdi çok başka bir yere geçiyorum. Belki de videonun en az konuşulan ama en derin noktası burası. Medya, zihin programı ve inanç üzerinde yürütülen görünmez savaş. Satürn-Neptün kavuşumu zaten görünmeyen ama ruhu etkileyen şeyleri temsil eder. 2026 yılında Türkiye'de medya düzeni değişiyor. Algı operasyonları daha ince hale geliyor. Dini içeriklerin siyasete entegre edilmesi, tarikatların sosyal medya üzerinden gençlere ulaşmaya çalışması, manevi dijital liderler yaratılması gibi çok karanlık işler dönebilir. Bu klasik medya savaşı değil, bu ruhlara sızma savaşı ve bu savaş çoktan başladı. Sadece ekranlarda değil, okullarda, dizilerde, YouTube kanallarında, sözde inanç koçlarında bu savaş sürüyor. Dikkatli olun. Çünkü artık inanç bile dijital ambalaja sarılmış şekilde satılıyor. Ve gökyüzü uyarıyor. Ruhunu reklamla değiştirme.
Şimdi biraz daha yukarı çıkıyoruz. Türkiye'nin 2026'daki kader haritasına geniş açıdan bakınca çok net bir şey daha görünüyor. Bu ülke rotasını değiştiriyor. Ve bu sadece içerideki meselelerle değil, dış politikalarda da kendini gösteriyor. Gökyüzünde Koç burcundaki kavuşumlar Asya eksenini doğuya yönelişi ve Batı ittifaklarından uzaklaşmayı işaret ediyor. Bu artık sadece siyasi bir tercih değil, zorunluluk haline geliyor. Çünkü Batı Türkiye'den istiyor ama vermiyor. Sıkıştırıyor ama desteklemiyor. Ortak gibi duruyor ama tuzak kuruyor. Ve bu gökyüzü diyor ki artık kendine benzer olanı ara. 2026'nın yarısında Türkiye'nin dış politika dili sertleşir. Batı'ya karşı daha açık mesajlar verir. Ama bu hoş bir hamaset değil. Gerçekten de ittifaklar değişmeye başlar. Rusya, Çin, Türk dünyası gibi eksenlerle ilişkiler hızlanır. Ama dikkat, bu ittifaklar klasik anlamda dostluk olmayacak. Bu çıkar eksenli ama mecburiyetten doğan stratejik birlikler olacak. Türkiye artık Batı'nın istediği gibi yönetilebilir bir ülke değil. Ve bunu gökyüzü bu kadar net söylerken biz hala görmemek için direnemeyiz. Şimdi ekonomi. Bu milletin cebine dokunmadan hiçbir şeyin anlamı yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve gökyüzü burada da konuşuyor. 2025 sonbaharından itibaren Uranüs Boğa'da 29 dereceye geliyor. Bu paranın sınavı demek. Son dekan en kırılgan yer. Bu derece ya sistemi bozar ya da sistemi sıfırlar. O dönem ekonomik olarak halkın canına tak eden gelişmeler yaşanabilir. Enflasyon tavan, satın alma gücü taban. Bu dönem paranın değeri düşerken insanların içindeki sabır da düşer. Ve işte o noktada devletle halk arasındaki bağ test edilir. Sen beni ne kadar gözetiyorsun sorusu yeniden gündeme gelir. Fakat gökyüzü burada sadece ekonomiden, krizden bahsetmiyor. Aynı zamanda parayı nasıl algılıyoruz sorusunu da gündeme getiriyor. Çünkü bu ülkenin sorunu sadece parasızlık değil, parayla kurulan hastalıklı bağ. Hızlı zenginleşme hayali, kolay para tutkusu, gösteriş kültürü. İşte bu gökyüzü bu hastalıklı parayla ilişkimizi de yerle bir etmeye geliyor. Bu yüzden sadece cüzdanlar değil, zihinler de çökebilir. Ve şimdi bu videonun en sert, en karanlık ama en gerçek bölümüne giriyoruz. Hazır olun çünkü bu noktada artık devletin görünmeyen yüzü konuşulacak. 2026'nın ilk yarısında Satürn-Neptün kavuşumu Plüto Kova'da 4 dereceyle ilerlemişken Türkiye'nin derin yapıları, yani herkesin konuşmaktan korktuğu o alanlar gökyüzünün merceğine giriyor. Bu dönem bazı ifşalar duyacağız ama bu öyle X kişi yolsuzluk yaptı gibi yüzeysel olmayacak. Bu yapısal bir çöküş.
Derin devlet bağlantılı paravan yapıların, gizli cemaat ağlarının, dış bağlantılı siyasi kurguların çözülmeye başladığı bir dönem. Ve burada çok net söylüyorum. 2026'nın ilk çeyreği yani Şubat-Mart ayları arasında Süleymancı yapı gibi klasik muhafazakar geleneklerin devlete olan görünmez etkisi kırılmaya çalışacak. İçeride konuşulanlar dışarı sızabilir. Devlet içinden bazı isimler bu yapılarla olan bağlarını koparmak zorunda kalabilir. Ve bu süreçte medya üzerinden servis edilen bazı belgeler, konuşmalar, geçmiş bağlantılar ortalığa dökülebilir. Çünkü artık devlet sırtındaki fazlalıkları atmaya karar vermiş durumda. Ve gökyüzü diyor ki bu ülke ya kendini arındıracak ya da kendi içinde boğulacak. Ama şimdi en tehlikeli noktaya geldik. Çünkü sistem bir şeyi temizlerken başka bir yerde boşluk bırakır. Ve o boşluklar her zaman kötü niyetliler tarafından doldurulur. İşte burada devreye giren konu paralel dijital liderler. 2026'da Türkiye'de bazı YouTube kanalları, sosyal medya figürleri, sözde kanaat önderleri öne çıkacak. Ama bu öyle tesadüfen değil. Bunların arkasında bazı merkezler olacak. Gökyüzü bunu Neptün, Merkür açılarıyla gösteriyor. Bu dönem halkın algısını yönlendirecek yeni figürler oluşturulacak. Belki astrolog, belki dini yorumcu, belki motivasyon konuşmacısı ama hepsi aynı işi yapacak. Sistemin yeni sözcüsü olmak. Bu çok ince bir yer. Çünkü halk bu kişileri bizden biri sanacak. Halbuki onlar artık sistemin yeni maskesi olacak. Ve en sonda gökyüzü bir çağrıyla kapatıyor. 2026 Mayıs ayına geldiğimizde Jüpiter Yengeç'te, Satürn, Neptün Koç'ta bu gökyüzü şunu söylüyor. Bu halk artık kararını vermeli. Ya gerçeği görecek ya da tekrar kandırılacak. Ya kendi geleceğini kendi yazacak ya da bir daha başkalarının senaryolarında figüran olacak. Bu bir seçim değil. Bu bir kader anı. Ve biz bunu ya fark ederek geçeceğiz ya da bir 40 yıl daha bu döngünün içinde sürükleneceğiz. Dostlar, şimdiye kadar anlattıklarım sadece gezegenlerin pozisyonu değil. Bu ülkenin ruhunda biriken 1000 yıllık yükün nereye patlayacağını gösteren bir tabloydu. Satürn, Neptün, Koç kavuşumu dediğimiz şey sadece bir astrolojik olay değil. Bu topraklara yazılmış yeni bir senaryonun gökyüzündeki imzasıdır. Ve şimdi herkesin kendi payına düşeni alması gereken zamandayız. Çünkü artık kimse bilmiyorum diyemez. Gökyüzü susmuyor. Biz de sustukça olan bize oluyor. Artık lider değişimi sadece imtihan değil, sistemin kendini yenileme zorunluluğu haline geldi. Kimse koltuğunda rahat oturamaz. Kimse bu halkı manipüle ederek sonsuza kadar iktidarda kalamaz. Çünkü halk artık gözünü açıyor. Yeni lider figürleri doğuyor. Ve o doğan figürler ya bu sistemin devamı olur ya da bu milletin öncüsü. Arası yok arkadaşlar.
Ya emir alacaklar ya da iz bırakacaklar. Gökyüzü diyor ki seçilmişler değil, arınmış olan kazanacak. Cemaatler, tarikatlar, paralel yapılar bu ülkede yıllarca devletin kılcal damarlarına kadar sızan ve halkın inancını kalkan yaparak çıkar devşiren herkes artık hesaba çekiliyor. Bu hesap sandıkta değil, gökyüzünün terazisinde başlıyor. Süleymancılar gibi yapılar içten içe çözülmeye başlayacak. İçlerinden bazıları devlete bilgi sızdıracak, bazıları kaçacak, bazıları inkar edecek. Ama hiçbir şey eskisi gibi gizli kalmayacak. Çünkü bu sefer sadece insanlar değil, kaderin kendisi onların üzerine yürüyor. Devletin içi yeniden şekilleniyor. Askeriye, istihbarat, polis, yeni düzen geliyor. Bu düzen sert olacak. Çünkü içeridekileri temizlemeden dışarıya güven veremez. Bu yüzden görevden almalar, ifşalar, bazılarının bir sabah kalktığında artık makamda olmaması. Hepsi gökyüzünün kodlarında yazılı. 2026'nın ilk yarısında devlette en çok konuşulan cümle şu olacak. Kim kimin adamı, kim kimin düşmanı. Toplum ise başka bir kavşakta. Ekonomik çöküş yetmedi, şimdi ruhsal çöküş de kapıda. İnsanlar yorgun, insanlar bitmiş ve bu yorgunluk artık öfkeye dönüşüyor. 2025 yazında yaşanacak sokak hareketleri bu öfkenin ilk dışa vurumu olacak. Ama bu sadece bir isyan değil. Aynı zamanda bir sınav. Kim yönlendirecek bu halkı? Kim gaz verecek? Kim susturacak? Kim istismar edecek? Gökyüzü diyor ki bu öfkeyi kim yönlendirirse geleceği o belirleyecek. Yani bu öfke ya hayra çıkar ya da büyük bir yangına döner. Ruhsal uyanış dedik. Artık çocuklar, gençler farklı sorular soruyorlar. Bu sistem ne? Bu inanç ne? Bu liderlik ne? Cevap vermeyen, kaçan, susturan herkes unutulacak. Çünkü artık bilmiyorum diyen değil, anlatayım diyen kazanacak. Bu ülkede inanç ticareti bitecek. Maneviyatın reklamla satılması bitecek. Gökyüzü bize bunu söylüyor. Diyor ki ruhuna sahip çıkmayan bedenini satılığa çıkarır. Artık uyanma vakti. Ve işte bu yüzden medya, sosyal medya, dijital platformlar savaş alanı haline gelecek. Bazı isimler parlatılacaklar. Bazı kanallar görünür olacak. Ama bu isimlerin arkasında kimler var? Ne mesajlar pompalanıyor? Bunlar anlamadan kimseyi alkışlamayın arkadaşlar. Çünkü algı artık kılıçtan keskin. Ve bu dönemde kimin sesi yükseliyorsa önce onun kimden bahsettiğine bakın. Artık o dönem geldi. Gerçeği kim dillendiriyor, kim pazarlıyor, bunu ayırt etme zamanı. Ve son olarak Türkiye, bu toprak, bu millet, bu milletin duaları, acıları, suskunluğu, isyanı Hepsi gökyüzünde kayıtlı. Bu ülke kaderin ortasında duran bir köprü. Ne tamamen doğuya ait, ne tamamen batıya. Ne tamamen inançla yoğrulmuş, ne tamamen seküler. Bu ülke arada değil, geçitte. Ve bu geçitte herkes kendi sınavına girecek. Devlet arınacak mı? Halk uyanacak mı? Lider yenilenecek mi? Ruhlar silkinecek mi? Herkes kendi sınavında. Satürn-Neptün kavuşumu diyor ki bu sefer dönüşüm dışarıdan değil, içeriden başlayacak. Gökyüzü kaderi yazdı. Şimdi sıra sende. Dinleyen kulağa, gören göze, hisseden kalbe söylenecek her şeyi söylendi. Kimin üstüne ne düşerse vakit gelince o zaten harekete geçer. Kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Bu kanal herkesin hoşuna gitmek için kurulmadı. Bu videolar paylaşım olsun diye çekilmiyor. Biz burada hakikatin izini sürüyoruz. Susan çok, susturan daha çok ama biz susmayacağız. Çünkü gökyüzü artık susmuyor. Ve biz göğe değil, onun sahibine bağlıyız. O konuş derse konuşuruz. Ve o konuşsun diye işte biz bu videoyu buraya kadar getirdik. Allah'a emanet olun ve unutmayın, gökyüzü yalan söylemez. Ama duymak istemeyen kulak gerçeği bile inkar eder.